Evet, güzel Saimbeyli'mize, güzel Saimbeyli'mize giriyoruz. Abidenin altı burası. Şehitlik abidesi buraya ismi verilmiş. Ee, şehitlik mezarlığı var. Ee, hemen e, dönüşte solda. Ve güzel Saimbeyli, Adana'nın güzel Saimbeyli ilçesi.
Yürü bire yalan dünya, İnsanlığı çalan dünya. Dostu dosta kırdırana,
İki dağın arasına kurulmuş Adana istikametinden Saimbeyli'ye giriş.
bakırayım sen aldanma. Dostu dosta kırdırana,
Evet, çok dar olduğu için Saimbeyli'miz bu vaziyette
bakırayım sen aldanma. Olur muyum, olur muyum, benden adam olur muyum?
girişi.
Olandan ders almalıyım.
Güzel Saimbeyli ilçemiz. Seçim çalışmaları olduğu için her yerde afişler asılı.
Her güleni dost bilirim, İşte bundan kaybederim.
Yıl iki bin yirmi dört.
Her güleni dost bilirim,
Bugün Mart'ın on biri. on bir Mart.
İşte bundan kaybederim.
Günlerden pazartesi. Çarşı merkezi. Çarşı merkezi burası. Vatandaşlar çarşıda oturuyorlar. Güzel Saimbeyli ilçemiz girişi böyle. Çarşı merkezi böyle.